Lantern T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Minecraft serimizde on ikinci bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsınız en son şu kalemizin çatısını, kalemizi tamamlamıştık daha doğrusu ve mağaraya devam etmiştik. İşte mağaraya girmiştik. İşte bu bölümde mağaraya tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Başka fazla bir şey yapmayacağız zaten bu bölümde. Sadece mağaraya devam edeceğiz, o kadar. Şimdi akşam oldu işte tabi. Ee, yaratıklar da başımızda uyu gezer ve örümcek seslerini de duyuyoruz. İşte nerede şu anda? Arkamda mı? Tam şuralarda. Yatamıyorum, öldürmem lazım. Aa geldi. Kapıyı kırmaya geldi. Ay oğlu, ay uyur gezer seni. Gene başladılar bunlar. Gene başladı bunlar. Abi gözünü seveyim, gelmeyin ya. Of abi, iki saat gene uğraşacağım şimdi, yandık ya. Oha, buraya nasıl uçtun lan sen, oha. Ulan oha ya. Bahçeme kadar uçmuş örümcek. Ulan bir durun, bir önden bir bahçeden, ne oluyor ya? Gel lan seni öldürürüm oğlum, artistik yapma lan bana. Tamam, başka birisi gelmeden hemen yatalım. Yani bu oyuna geliyor çünkü bitmiyor yani, öldür öldür yaratıklar. Ha, neyse ki sonunda sabah oldu ama yaratıklar daha yanarak ölecek de. Oho. Şu an ben burada bilerek kendimi öldürdüm arkadaşlar. Death Point şeyinin yerinde gösteriyor. Öldüğüm yer orası, hemen dibinde, bahçenin kenarında duruyor. Bahçenin önünde öldüm işte. Bilerek öldürdüm çünkü çok az canım kalmıştı arkadaşlar. E, dolmadı falan da, o yüzden ben de öldürdüm kendimi. Canım yeniden full olsun diye. Çünkü mağaraya gireceğimiz için, devam edeceğimiz için biliyorum. Yani öleceğiz, mağarada öleceğiz. Bu kez eşyalarımı falan kaybedeceğim. Bunları da kaybetmek istemiyorum şimdi. Çünkü üstümdekiler de önemli benim için. Demir falan falan filan. Yetişemem, al-, alacağım, alamam. Çünkü alacağımı zannetmiyorum. O yüzden arkadaşlar bilerek kendimi öldürdüm. Yeniden işte böyle daha iyi oldu. Zaten. Tabii level'ım gitti. on altı level olmuştum. O kötü oldu ama ne yapalım. Tekrar yapacağız artık bir şeyler. <laughs> Ölmemek daha iyi tabii ama maalesef. Şimdi arkadaşlar o zaman şu mağara yolculuğumuza devam edelim diyecektim. Bir şey unuttum. Yalnız şu çok şey ya, mouse'un sıkıntı. Mouse'da bir sıkıntı yaşıyorum. <laughs> Neyse. Şimdi şey. Hmm, bir tane daha kılıç yapayım diyeceğim de yalnız. Ha şurada. Tamam. Taştan yapacağım diyecektim. Tabii bir de şurada hazır üç tane çubuk var zaten. Aa tamam. Yeter. Hop, bir tane daha yaptık. Güzel. Bir de şey ya, şuradan tekrar bir çubuk yapayım da.
Şey yapayım bir de bir tane de bir tane daha taş kazma yapayım, yanımızda bulunsun. Yedek. Lazım olur, ne olur ne olmaz. Bir tane daha hadi şey yap, kılıç. Tamamdır, güzel. Tamam, bu kadar yeter. Fazla ihtiyacımız yok zaten. Bu kadar yeter. Yedek bulunsun diye böyle aldım fazladan. Şimdi bunu da koy şöyle gitsin. Şöyle yaptık mı? Tamam, tamamdır. Oo, Creeper'ım var lan. Evimden uzak dur lan. Evimden uzak dur Creeper. Allah cezanı ya. Bütün bokunu çıkardın ama ya. Ya evimizin güzel bahçesiydi ya. Burası bahçesi tabi de. Ya buraları da bahçesi sayılır evimizin. <laughs> Ulan ya. İlla bir şey mahvetmesen olmuyor yani bir işi. Orada nerede var? Ne? E, örümcek mi girmiş? Allah cezanı. Gel lan, seni de öldüreyim de yazık. Yazıktır, seni de öldüreceğim lan, gel. Ağzına burnunu kadırtırma bana şimdi. Hah. Hallettik. Ya yalnız şu Death Point'ini keşke açmasaydım diyecektim de. Gerek yoktu aslında buna fazla ama. Kötü duruyor yani. Du- durmadık yere. Neyse kalsın öyle ya. Boş ver. Sonra bakarız o işe. Şimdi buradan tekrar mağaramıza gidelim bakalım. Aa ulan ya, mağaramıza gidelim diyorum da unuttuğum bir şey var. O da ne? Meşale tabii ki de. Meşale çok önemli. Yani üç meşaleyle gidilir mi oraya? <laughs> Gözünü seveyim şimdi. Yani bir gidemedik arkadaş. Çabuk gidelim de. Nerede şimdi? Kömür, kömür, kömür. Kömürler. Ha. Maşallah iyi kömür topladık da. Yalnız. Meşaleyle ne koyuyorduk şimdi, ben kafam gitti ya. Vallahi billahi. Dur şimdi be. Hah tamam, doğruymuş. <laughs> Çubuk koyuyormuşuz. Unuttum bir anda. Kafam gitti nedense. Şöyle birleştirdik mi? on beş tane oldu. Güzel, biraz daha yapalım. Ka- ah. Aldık. Şey. Çubuk yapalım biraz daha. Çubuk ihtiyacımız var ya. Hiç çubuk yok. Yedekte şöyle hazırda çubuk dursa daha iyi aslında bizim için. Şöyle on iki tane oldu. Yapalım. Yap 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 yap. Hop. Güzel, altmış üç tane oldu. Güzel. Tamamdır. Yeter bize şimdilik, bu kadar idare ederiz.
Şöyle şuraya koy. Güzel. Tamamdır. Gidebiliriz artık. Akşam olmadan gitsek daha iyi aslında. Çünkü aslında akşam tamam lan, bir günde akşam yaparım. Akşamda bir günde akşam vaktinde geçireceğim mağarada. Ama bu bölümde geçirir miyim bilmiyorum. Belki bir dahaki bölümde geçiririm ya da onu da. Bilmiyorum artık. Bayağı uzun bir mağara bu. Ne zaman işimizi bitiririz bu mağarada bilemiyorum gerçekten. Çünkü bayağı yol var bu mağarada da. Büyük bir mağara çünkü bu da. Bir yerden ma uyur gezer sesleri geliyor. Ama nereden? Aşağıdan tabii ki de büyük ihtimalle. O zaman şurayı biz bir ilk başta alalım. Bilerek kapatmıştım, şimdi gelirler arkamdan falan diye çıkabilirler çünkü merdiven. Allah! İçine düştük işte. <laughs> Neyse, yok yok, burayı da öldürmüştük buradakilerin hepsinde. Temizlemiştik biliyorum. Ama kötü oldu düşmem tabii. Şimdi bak. Abi ya. Düştük ya. Gözünü seveyim ya. Nereden gideceğim şimdi ben? Ha, bu yoldan gideceğiz, tamam. Allah, arkamdan geliyormuş ya la. Oha, iki tane arkadaşıyla geliyormuş. Siz nereden çıktınız lan? Beni mi korkutacaksınız lan? Beni mi korkutacaksınız oğlum? Ve öldürürler işte. Buradan yolumuza devam edelim o zaman. Arkadan gelmesin de şimdi birden arkadan çıkıyor. Görmüyoruz, arkadan çıkıyorlar. Ne de garip bir şey. Nereye gidiyor la bu yol böyle? Abi nereye gidiyor lan bu yol? Aha, demir buldum. İki dakika şunları alayım da şöyle şuradan toplayalım. Şöyle demirleri almak bizim işimiz. <laughs> Neyse. Oo, bayağı da demir var. Vallahi Allah kötü oldu. Hı. Bayağı da demir topladık arkadaşlar vallahi maşallah. Bu kadar şimdiye kadar hiç bu kadar fazla demir toplayamamıştım ben arkadaşlar. Hiçbir zaman toplayamamıştım. Hep şansıma az demir olmuştu yani bulduğum, olduğum, oluştuğum yer, haritanın olduğu, benim olduğum yerlerde daha doğrusu diyemedim, neyse boş ver. İşte hiç bu kadar fazla demir toplayamamıştım. İlk defa yani burada yani videoda topluyorum yani şansa. Bu kadar fazla çıktı şansıma. Neyse bakalım. Ne olacak göreceğiz. Artık ne yaparım bilmiyorum gerçekten de. Bakacağız artık o işe. Ha, burada yol yokmuş desene. Çıkmaz yola girdik arkadaş. Neyse o zaman burayı kapatıyorum ben. Kapatacağım arkadaşlar çünkü bir daha girmeyeyim diye aynı yere, şaşırmayayım diye yolumu. Burası tamam. Burası bizim arkadaşlar. Bu, bu, bu kısım bizim.
Şöyle kapatmak lazım. Aldığım şeylerle, de, taşlarla. Şöyle kapatalım. Tamamdır. Temiz. Direkt kapattım. O zaman yolumuza devam edebiliriz. Burada da bir şey yokmuş. Hmm. Aa, şurada da demirler varmış ya la. Şimdi bir uyur gezer gelmesin de gene bir sesler var gene ama bir bakalım. Bayağı demir varmış lan burada da. Of maşallah. En çok demirci olduk arkadaş. Hiç elmas bulamadık arkadaş ya. Bari altın bulsaydık en azından, o da iyidir. Hep demir çıkıyor. Demirden başka bir şey bulamıyorum. Ya da kömür. Kömürüm de var zaten, şimdi idare ederim. Gerek yok aslında. Ama alalım gene biz. Allah ne oluyor dedim ya. Vallahi yarasa ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Beni korkutuyor ya. Git uyur gezerleri korkutsana. Beni ne korkutuyorsun? Zaten uyur gezer gelecek diye şimdi birden atlayacak falan. Öldürecek. Canım gitmesin ondan gereksiz yere diyorum. Çünkü iskeletler fena zorluyor beni. Bir tek o kadar. Başka bir şey değil zaten. İskeletler öyle bir ok atıyor ki abi okundan kurtulmak imkanı zor ya. Çok zor kurtulmak iskeletlerin okundan arkadaşlar. Yani o kötü. Yoksa problem değil yani. Çok rahat öldürürüm. Öldürülür yani. Ha, hepsini topladık buradakilerinde. Burada bir şey yokmuş. Güzel. Aa, üstte yol mu varmış? Bak orayı bir... Aa, üstten geldi bunlar. Şimdi anladım, tamam. Şimdi çözdük olayı arkadaşlar. Üstten geldi bunlar. Yalnız şuraya şöyle yaptık mı merdiven gibi güzel. Buradan nasıl geldiler lan bunlar böyle? Anam, Creeper varmış la. Ulan bir kere de patlamasan şaşarım ya. Patlamadan öldüreme, öldüremiyoruz bir türlü. Creeper'ı da öldürdük güzel de aman boş ver. Buradan gitmeyeceğim ben. Burası tehlikeli şimdi. Buraya bir düştüm bilmiyorum nereye çıkıyor. Aynı yola çıkıyor büyük ihtimalle ama aşağıdan gittiğimiz zaman da. Ama olsun, iyi, oradan öldürmemiz daha iyi oldu bizim Creeper'ı. Creeper da çok fena çünkü bir patlıyor yani. Bütün canı yiyor arkadaş. Abi şimdi ben nereden gideceğim ya? Unuttum bak. Abi karıştırıyor. İnsan karıştırıyor işte bak. Nereden gittim, nereden çıkmaz yola girdim. Bin unutuyorsun. Oo. Oo abi dur diyecektim. Gördü bile arkadaş.
Buradan mı geleceksin lan? Evet, büyük ihtimalle buradan mı çıkacak? Yo. Buradan nasıl çıksın ya? Buradan çıkıyor mu? Aa, çıkabiliyor orada. Ha, burada hani öldürmüştüm ben şeyleri, uyur gezerleri. Tamam, hatırladım bu yolu. Tamam, buradan gidelim o zaman. Başka yol yok zaten. Ben de buradan gidecektim. Diğer yollardan gittik çünkü çıkmaz yol vardı bir de. Zaten her tarafı hallettik. Bir tek bu yol kaldı. Bu yoldan gideceğiz o zaman. Oo, karnımız acıkmaya başlamış ya. Akşam da olmuş ha. Vallahi olmuş bile akşam. Gece vakti arkadaşlar, neredeyse akşam vakti. Mağaranın içindeyiz be, vay be. Allah, ne oluyor ya? Nereden geliyor? Arkamdan çıkacak diye tırsıyorum şimdi. Önden problem değil de arkadan birden çıkıyorlar, canım gidiyor çünkü, o yüzden can sıkıntı. Yoksa problem değil. Bir de orada iskelet var yalnız, onu nasıl öldüreceğim onu bilemiyorum ben. Onu düşünüyorum nasıl. O gezerler bir şey değil de bunlar basit işler. Öldü mü lan? Oha, nasıl öldüyse o. Allah! Kaç uğur gezer var Allah aşkına, doğuruyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz ya? Gene çocuğunuz çıkmasın. Çocukları zaten hele fena hızlı arkadaşlar. Çocukları da fena can getiriyor da. Allah, arkadan geliyor. Abi arkalı önlü nereden çıkıyor bunlar anlamıyorum ya. Ha, orada mı diyeceğim? Yo, orada da bir bok yok ki. Allah Allah. Arkadan nereden geliyorlar onu anlamıyorum ben bunların ya. Abi burası da çok fena. İki yolda şurada da şey vardı. Ha, üstteydi galiba o. Abi fena burası ya. Oo, kaç kaç kaç. Kaç, iskelet gördü. Abi bu beni fena öldürür. Öl lan artık. Aldım aldım. Of, zar zor öldürdüm ama arkadaşlar ya. Gene iki, tam iki can yedi yani. Ama az yedi gene, iyi. Gene öncekisinden iyi öldürdüm ama gene yedi sonuçta. Ama bizim karnımız acıkıyor. Ben hiç yiyecek almadım la. Onu da almalıydım ya. Abi geri dönmek zorundayım çünkü her an yiyecekten dolayı canım gidebilir. Yalnız abi ben nereden geldim? Şu yoldu büyük ihtimalle diye hatırlıyorum ama inşallah bu yoldur. Evet, bu yol, bu yol. Bu yoldan geldim. Üste çıktı bak hatta. Da peki buradan neresi? Ne gideceğiz? Ha, şuradan, şuradan, tamam. Şurayı hemen kapatayım da tekrar. Gelmesinler şimdi, arkadan falan gelirler. Heh, dışarı çıktık, bir şey değil çıkmasına da yalnız üstü de fena ya. Yaratıklarla dolu, yandık. Dolmuş yani evimizin etrafı da gene. O kadar değil tabi ama gene dolmuş ya. Çevresi dolmuş.
Oo, Creeper burada olmaz, burada olmaz, burada olmaz. Sakın patlama, sakın, sakın patlama, dur. Canım gidiyor. Allah, yandık. Dur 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 dur. Dur dur dur. Burası olmaz. Allah, öleceğim de ya, yandık. Canım gidiyor şeyden ya. Of, açlıktan dolayı. Abi bütün şeyi bok ettin ya. Lan öleceğim. Hayır, ölme lütfen, gözünü seveyim ölme ya. Lütfen, burası olmaz. Burası değil abi, burası değil lütfen. Hayır, ölme. Abi yarım canlıyım lütfen. Gözünü seveyim. Abi yarım canlı yaşıyorum ya. Yarım canlı sıyrıldık, kurtardık ama ben şimdi eve nasıl gideceğim ya? İskelet olmasın da bari. Oo abi Creeper uzaklaş. Abi git, burası değil, burası değil. Abi patlayacak. Patlayamıyor. Allah. O ne lan? Lan insan bildiğin o. Abi bildiğin insan lan o. Abi ne yapacağım? Dur dur, hemen yiyecek, hemen yiyecek. Çiğ de ya, of, ha şurada pişmişi tavuk şeyi eti var, bari ondan yiyelim. Pişmiş tavuk var. Gene öldüreceğim arkadaşlar mecbur kendimi, çünkü yapacak bir şey yok maalesef. Uf, yoksa öleceğim. Hemen şu eşyalarımı bırakmam lazım bir yere. Hemen yukarı bırak daha iyi. Hemen şuraya bırakayım da aldığım eşyaları da. Şunları zaten bırak. Ha, bunlar lazım bana asıl. Şunları da şöyle sırala. Şöyle koy hepsini. Tamamdır. Aa dur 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 dur. Unuttuğum şey var. Üstümdekiler tabii ki de. Bunları da koyayım. Mecbur öldüreceğim arkadaşlar kendimi, yapacak bir şey yok. Ama o kadar da yani hep level atlıyorum ama hep öldürmek zorunda kalıyorum. Kendimi diyecektim. Ana canım dolmuş ya la. Aa, kendiliğinden canım doldu bu kez. Geçen dolmamıştı çünkü. Evet, bu kez kendiliğinden doldu. Güzel, tamam, gerek yok o zaman. Ulan iki saat beni boş yere uğraştırdın ya la. Neyse. Durmadık yere doldu birden. Canım. Şaşırttı beni yani bu kez. <laughs> O zaman şunları geri alalım. Şunları al. Şunu al. Şunu al ve şunu al. Tamam, bu şurada kalsın. Şunları al. Tamam, onlar kalsın yedekte. Onlar lazım. Boş yere taşımayayım şimdi. Öldürürüz gene falan filan. Yalnız sıkıştık da çok fena. Allah!
Creeper'ın ıştanda Creeper çıktı ha. İyi ısırdım. Bir vuruşla öldürdüm neyse ki. Önceden yaraladım tabi biraz vurduğum için. Patlamadım. Patlasaydı var ya mahvolmuştum ben. Bitmiştim o zaman işte. Asıl o zaman bitmiştim yani. Ev paramparça olacaktı. Yani ben de bunları öldüremezdim ya. Çok sıkıntıydı. Abi ben buradan kaçar. Hop, benim peşimden gelmeyin. Kaçar, ben kaçıyorum kaçıyorum. Beni bekle. Hop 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 hop, atla çabuk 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 çabuk. Acele acele acele. Bunlar gelecek ya. Bunlar bırakmaz peşimi. Kolay kolay. Abi ya aslı yukarı kapatacak bir yol yap, bir şey yapmam lazım ya benim. Sıkıntı yani bu. Gelmiyorlar galiba ha. Bıraktılar mı? İnşallah bırakmışlardır. Yok, bıraktılar. Tamam tamam. Arkadaşlar geceyi mağarada geçireceğiz. Başka çaresi yok ama ben burada bırakayım en iyisi arkadaşlar. Burada tam şu noktada bırakayım şöyle. Şöyle bırakayım arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu bölümde burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Minecraft serimizde on üçüncü bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Çok heyecanlı, çok fena yani şu mağara olayları falan. Yani şu yaratıklar hele bu aralar daha fazla çıkmaya başladı. Evimizi boyuna çevreliyorlar. En sonunda bir gün evimiz patlayacak. Creeper'dan dolayı bir şey olacak ya da bilmiyorum neden bir şey olacak. Bir şey olacakmış gibi oluyor ama. Yani olabilir de gerçekten de. Bakalım ne olacak, ne bitecek hep birlikte göreceğiz. O zaman arkadaşlar lütfen videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki video kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.